E, hep kendime şunu sordum. Ben e, yazı yazmalı mıyım? Yani bu e, benim için gerekli olan bir çalışma mı olması lazım? E, ruhani bir doyum mu olması gerekiyor? E, bu tür soruları devamlı kendime sordum.
Fakat
E, bunun yanı sıra ruhani boyutunuz da çok önemli ki Fuzuli'nin bu konuda bir sözü var. Cismani aletlerle meydana çıkan ruhani bir hendesedir. Yani e, bunu sadece e, Türk İslam toplumunda e, bir takım alimler veya yazı sanatçıları, hattatlar bu şekilde e, söylüyor ama bir de e, yurt dışında Latince dediğimiz veya Japonca, Çin kaligrafisi dediğimiz sanatçılara da baktığımızda çıkan kapı aynı oluyor.
Hmm. Evet.
Ki Wang Xi ünlü bir e, Çin yazı sanatçısıdır.
Hı hı.
E, kendisinin söylemiş olduğu yazı bir iletişim aracıdır. Fakat diyor e, burada bu e, ruh olmadan bu yazı sanatı sadece ihtiyaç görülmek durumunda söz konusu olabilir. Ve görüyoruz ki sadece e, hat sanatı veya kaligrafi sanatı e, bizim toplumumuzda değil, diğer toplumlarda insanoğlunun varoluşundan bugüne kadar ihtiyaçlıktan sonra bir sanata dönüşmüş.
Tabii bu öncelikle
Öncelikle hat sanatı olarak günümüze gelmiyor. Arapça harflerden, alfabelerden sonra e, bizim insanlarımızın duyguları o kadar muhteşem ki bunu sanat yönüne bile kaydırabiliyorlar. Ki dünyada e, birçok ülkede birçok insanların e, duvarlarını hat sanatları süslemektedir.
E,
Fakat Arapça hat sanatının daha öncelere dayanan ki yüzyıllar öncesine dayanan, özellikle Osmanlı zamanında bunun e, net örneklerini daha çok görebiliyoruz. E, dünya çapında daha çok ilgi görüyor. Ve günümüzde e, dediğim gibi bu Batı sanatı olarak geçiyor. E, kaligrafi, Yunanca kallos kelimesinden ve grafi kelimesinden türemiş güzel yazı sanatı kelime manası olarak bu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
E, dediğim gibi yurt içinde yurt dışına göre biraz daha az. Fakat bu zamanla aşılacaktır diye düşünüyorum. Ki sadece Latince yazan bir insan e, hattatım dememeli, e, kaligrafım demeli eğer ki bir ünvan sunacaksa kendisine.
Ki Hı hı.
Bunun yanında Arapça sanatı da yapması gerekiyor ki hem kaligraf hem de hattat olabilsin.
Değil mi?
Tabii muhakkak.
Yani nasıl kitap okurken dinleniyorsak siz de yazarken e, çok başka diyarlara gidiyorsunuz tahmin ediyorum.
Evet. Evet. Evet, aynen.
Konuşmalarınızdan da bunu anlıyorum.
Evet.
Bir de sadece yazıp kenara oturmamış, araştırmışsınız da.
Muhakkak.
Hala da okuyorum diyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel. Peki e, gelecek için bir merkeziniz de var. Gelecek için e, neler planlıyorsunuz hat sanatı adına?
Evet. Ee, bir taraftan yazıyorsunuz, bir taraftan okuyorsunuz. Hem e, kendinizi ilerletme açısından, hem Türkiye'de ve yurt dışında kullanılan çalışmalar açısından e, zor olsa da çok güzel bir duygu olduğunu buradan söyleyeyim.
Hmm.
Evet.
E, yani hiçbir zaman için piştim diyemeyeceğiz. O yüzden ham idik, yanıyoruz.
Hı hı.
Şu an yanma aşamasındayız.
Evet.
E, ömrümüz bitene kadar da yanmayı sürdüreceğiz yani.
Evet. Peki çok teşekkürler geldiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok e, değerli bilgiler verdiniz. Çok keyif aldık bizler de.
Sağ olun, güzel, teşekkür ederim.
E, programın ismini yazdığınız için de çok teşekkür ve Türk Hat Sanatı'nı ve yazı sanatını konuştuk vaktimiz yettiğince.
Sanatını
Yeni Hayatta yarın yeni konu ve konuklarla tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good.